Dikkat, adınıza borç olabilir. Sosyal Güvenlik Kurumu. Mutlaka kontrol edin. on sekiz yaşını geçtikten sonra ailenizden aldığınız S G K sağlık provizyonu kapanabilir ve adınıza genel sağlık sigortası borcu çıkabilir. E-Devlet Sağlık Provizyon Sorgulama bölümünden kontrol ediniz. Müstahaktır, provizyon alabilir yazmıyor ise hastaneye tedavi için gittiğinizde sorun yaşarsınız. Eğer öğrencilik durumunuz devam ediyorsa erkekler yirmi beş yaşına kadar, bayanlar iki bin sekiz öncesi doğumlular işe girmediği ve evlenmediği müddetçe ailesinin sigortasından sürekli olarak yararlanabilir. bir Ekim iki bin sekiz sonrası doğan bayanlar sağlık provizyonu konusunda erkek çocuğu gibi değerlendirilmektedir. E-Devlet Sağlık Yardımı Talep ve Taahhüt bölümünden, bir yakınımın sigortasından yararlanmak istiyorum seçeneğini işaretleyip yakınınızın T C'sini girerek başvuru yapabilirsiniz. Eğer yapamazsanız en yakın Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidip başvuru yapmanız gerekir. Yoksa adınıza genel sağlık sigortası borcu çıkabilir. İşlem tamamdır. Her türlü S G K ve İşkur konuları ile ilgili yoruma sorularınızı yazabilirsiniz.